Test üç soru altıdan devam ediyoruz. A B C üçgeninde bakın şu üç açı birbirine eşit. A, A, A dedik. Bakın şu iki açı birbirine eşit. B, B dedik. Şimdi D B C üçgeninde iki iç açının toplamı yani üç A artı B toplamı neye eşit olacaktır? altmış dokuza. üç A artı B eşittir altmış dokuz derece diyoruz. Peki E B C üçgeninde burada da iki iç açının toplamı yani iki A artı iki B toplamı neye eşit olacaktır? seksen dörde. iki A artı iki B eşittir seksen dörde. Şimdi burada arkadaşlar denklemi çözecek olursak A açısı on dört derece gelecektir. B açısı da kaç derece gelecektir? yirmi yedi derece olacaktır. Dolayısıyla üç A açısı arkadaşlar kırk iki derece, iki B açısı elli dört derece gelecektir. Büyük üçgenin iç açıları toplamından x artı doksan altı derece eşittir yüz seksen dereceden x açısı seksen dört derece çıkacaktır. Cevabımız E şıkkı olacaktır.